Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Tarih yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan üç. Orası Kerbela değildi. Ama Kerbela kadar kanlı ve sıcaktı. Bir tarafta Kerbela'da inançları uğruna can veren peygamber torunu İmam Hüseyin, bir tarafta peygamber ocağında vatan uğruna bedenini veren kahraman gazi Hüseyin. İkisinin de göğsünde aynı iman. on üç yıl önce vatani görevini yaptığı Şırnak'ta hain terör örgütüyle girdiği çatışmada mayın patlaması sonucu iki gözünü, işitme duyusunu ve dört parmağını kaybetti Hüseyin Özlük. Dünyası kararsa da yaşama sevincini hiç kaybetmedi. Yaşadığı felaketi hayatının dönüm noktası olarak kabul edip inançla, azimle, sabırla her şeye yeniden başladı. Yüzündeki şarapnel izlerini ömür boyu bir şeref madalyası olarak taşıyacağım diyen kahraman gazimiz Hüseyin Özlük, atamızın da dediği gibi bu vatan size minnettardır.